Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Yarın biliyorsunuz Trabzonspor'umuz deplasmanda Galatasaray'la karşılaşacak. Sakat oyuncularda son dakika gelişmesi var. Onlar kampa dahil olacak mı? Özellikle Serdar Saatçi ve Batakov'da son durum nedir? Onları sizlere aktaracağımızı söyleyelim. Rakibin sakatlık oyuncuları bizden daha çabuk toparladığını söyleyelim. Hani özellikle Malmö maçı sonrasında ve Sivas maçında da sakatlıklar vardı. Açıklanan isimler, yani bakıldığı zaman e, Osimhen bir sıkıntım yok oynayabilirim diyor. Barış Alper Yılmaz keza öyle. Hani Sanchez bir sıkıntı yok. Okan Buruk dedi. E, M R'ı temiz çıktı. Oynamasına engel bir durum yok. Hani bir anlamda dört beş tane oyuncu Galatasaray'dan yok. Ee, tabii oynayacak oyuncular belki onları aratmamak adına mücadele edecek ama az kadrodan dört beş tane ismin olmay- olmayacak olması önemli bir gelişmeydi. Ama geldiğimiz noktada yani son iki günde e, işler tamamen tersine döndüğünü görebiliyoruz. Yani bu kez bizdeki sakat oyuncuların sayısı arttı. Galatasaray'daki sakat oyunculardan da iyi haberler geldi. E, haliyle yarın akşam bakalım iki takım açısından da e, tabii ki zorlu mücadele. Beşi, e, Galatasaray e, zirveden kopmak istemeyecek. E, Fenerbahçe ile aradaki puan farkını açabilmek adına ya da koruyabilmek adına müca- e, mutlaka galip gelmek isteyecek. Ama bizim açımızdan da çok ciddi anlamda hani önem arz eden bir maç. Neden derseniz arkadaşlar rakipler kazanmaya başladı. Hani dilim varmıyor. Dilim söylemek istemiyor ama tehlikeli bölgeye doğru gidiyoruz. Bakın bu çok tehlikeli. Neden? Oyuncu özgüvenini kaybederse geçmiş olsun. Bu kadrodan hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. O yüzden bu karşılaşmada hani diyoruz ya derbi maçlarında futbolcular maç seçiyor. Büyük maçlara farklı motive oluyorlar diyorduk ya. İnşallah yarın akşamki mücadelede böyle bir e, mü, e, müsabaka izleriz İnşallah. Bakalım Galatasaray'ın yorgunluk belirtileri sahaya yansıyacak mı? Trabzonspor rakibini iyi analiz edebildi mi? Sahaya çıkan on bir iyi motive oldu mu? E, rakibin eksiklerini oyuncular iyi idrak edebildi mi? Bunları yarın akşam saat yirmi birdeki mücadelede hep birlikte göreceğiz. Bakıyorum yorumlarınıza, çok umutlu olan yok. E, haliyle yeşil ışık olumlu bir sinyal olmayınca size hak veriyorum. Ama bazen arkadaşlar Trabzonspor büyük bir camiadır. Düştüğü yerden elbette kalkmasını bilecektir ama bazı maçlar vardır böyle e, hayata tutunabilmek adına büyük önem arz eder. Oyuncuları iyi motive etmek, Uğurcan Çakır'ın özellikle oyuncularla yapacağı konuşmalar, toplantılar. Hani yerli oyuncular bir nebze olsun anlar ama yabancı oyuncu şunu düşünmeyecek. Ya ben profesyonelim, paramı alır giderim. Trabzonspor ne yapıyor, ne ediyor belli, belli değil. İşte Banza, ben kiralığım, sezon sonu yokum.
Arkadaşlar hepsi, hepsi paralarını alıyorlarsa o paranın hakkını vermek adına mücadele etmek, kenetlenmek zorundalar. Saha içerisinde birbirlerinin eksiğini tamamlamak noktasında canla başla mücadele eden bir Trabzonspor izlemek zorundayız. Ee, bu dediğim gibi yani bazı maçlar e, hayata tutunabilmek adına bir başlangıç olabilir. İnşallah Trabzonspor bu karşılaşmayla beraber bir üç puan e, serisine başlar diyelim. Çünkü aşağı taraf çok sıkıntılı. Trabzonspor kaybederse bana göre sadece bir üç puan kaybetmez. Özgüven kaybı yaşar. Camiada çok ciddi anlamda çalkantılar olur. Ee, hani Galatasaray Trabzonspor e, Trabzonspor favoridir ya nasıl yenilirizi konuşmuyoruz. Favori elbette ki Galatasaray. Herkesin söylediği gibi. Ama bu maçı Trabzonspor ne yapıp ne edip bugüne kadar hiç beklentileri karşılayacak bir futbol gelmedi futbolculardan. Bunun artık bilinciyle beraber inşallah yarın akşam sahada işini bilen, daha çok ısıran, kazanma arzusuyla yanıp tutuşan bir Trabzonspor görmeyi istiyoruz. Bakalım oyuncular bu şekilde sahada motive olmuş bir şekilde görebilecek miyiz? Yarın akşam her şey net bir şekilde ortaya çıkar diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor'da şöyle söyleyelim, bir iyi haberimiz var. Diğer bir haber iyi de değil, kötü de değil, biraz belirsiz, onu söyleyelim. Dün itibariyle biliyorsunuz iki tane stoper oyuncumuzun sakatlığı vardı. Bir, Serdar Saatçi'nin ayak, ayağında ya çatlama, çünkü çok net açıklama yapılmadı, ya çatlama ya da ezilmeye dayalı bir sakatlık vardı. Dünkü antrenmana katılmamıştı oyuncu. Ardından da Batagov dünkü idmanı yarıda bırakarak hastaneye kaldırılmıştı. Oyuncunun ağrıları olduğu ifade edilmişti. Bugün itibariyle Trabzonspor'un yaptığı son çalışmada e, Batagov sahada yer almadı. Ama Serdar Saatçi antrenmana katıldığını söyleyelim. Hani görüntü itibariyle Serdar Saatçi'nin yarın akşamki mücadelede oynama şansı yüksek. Batagov'la ilgili belki e, Şenol Güneş kadroya dahil edip yarın bir durumunu görür, ona göre bir karar verir. Hani eğer ağrıları yoksa, oynayacak durumdaysa, oynamak istiyorsa e, oyuncu yanımızda olsun deyip kadroya dahil edebilir. Ama gerçekten oynayacak durumda yoksa, ağrıları devam ediyorsa e, o zaman Trabzon'da kalır. Çünkü kamp programı henüz belli olmadı. Şenol Güneş şimdi Galatasaray maçı için İstanbul'a getirecek kamp kadrosunu e, oluşturuyordur diye düşünüyorum. İdman yapıldı. İdmandan sonra e, öğlen yemeği yendi. E, ardından da işte belki e, bir toplantı yapılabilir. E, kampla ilgili olarak en azından kamp kadrosunun da Şenol Güneş tarafından e, belirlenmesini bekliyoruz. Arkadaşlar bakın, ben otuz küsür yıldır bu işi yapıyorum.
Trabzonspor'u takip eden bir gazeteciyim. Sıkıntılı dönemler de gördük. Allah rahmet eylesin Özkan Sümer döneminde hiç unutmuyorum. Ee, bir Rize Spor maçı vardı. Kürşat'ı biz transfer etmiştik. Kürşat çizgi üzerinden bir top çıkardı. Ee, o zaman niye oynattılar diye Çaykur Rizesporlar bize kızmıştı. O dönemi de gördük. Yani sıkıntılı bir süreçte son anlarda ligde kaldığımız bir dönemi de hatırlıyorum. Söyle son on beş belki son on, on, on beş yıl içerisinde böyle bir tane bir örnek olabilir ama bu kadar uzun süreli sıkıntı ben açıkçası hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Büyük takımdır. Elbette ki inişli çıkışlı bir grafik olabilir. Bir maç kötüdür, iki maç kötüdür ama iki maçtan sonra toparlar. Herkes kendine bir çeki düzen verir. Ya bir ölü toprağı gibi üzerimiz öyle bir toprak şey yapılmış ki kadro. Bakın söylüyorum, şampiyonluğu oynayacak bir kadro değil. Ama bu kadro bu kadar aciz, bu kadar kötü, bu kadar kırılgan bir kadro da değil arkadaşlar. Ama içerideki sorun nedir? Bunu gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Hani yani niye bu e, kendi takımlarında oynarken burada o başarı, o mücadele, o hırs neden yok? Neden e, sahaya yansımıyor? Bizim derdimiz bu arkadaşlar. Ha, bu kadro, bakın bir daha söylüyorum. Şimdi devre arasında oyuncular alınacak ama birazdan transferde de önemli bir kanat oyuncusuyla Trabzonspor'un ilgilendiği Hollanda basını tarafından yazıldı, çizildi. Onun detaylarını da sizlere aktaracağım ama hani bizim gerçekten e, merak ettiğimiz şu. Bu takım bu ligde şampiyon olmaz ama şu anki konumundan da e, bulunduğu konumla da örtüşen bir kadro yapısının olmadığını söylüyoruz. Evet, eksiklerimiz var. Evet, yanlış transferlerimiz var. Evet, bir türlü takım olamadık. Evet, sahaya yansıttığımız bir futbol oyunumuz yok. Yani ne oynadığımız çok net mi? Değil. on on beş dakikalık bir baskı kurabiliyoruz. Bir ön alan baskısı. O arada attık attık, atamadık. Zaten on altıncı dakikadan sonra bir kırılganlık görüyor Trabzonspor'da. Golü atsanız dahi inanın hani şöyle arkamıza yaslanıp ya tamam Trabzonspor bu maçı götürür diyemiyoruz. Çünkü çok dedim ya, inanılmaz bir kırılgan yapı var. on beş on altıdan sonra orta saha, e, savunma, inanılmaz hatalar. Rakip arkadaşlar bakın şu, bu çok tehlikeli. Eskiden buraya rakip gelirken şunu derdi. Ya biz Trabzonspor büyük bir camia, bir puan bile alsak bizim için yeterli. Bir puana biz kafiyiz, kefiliz, yeter bizim için diyorlardı. Ama bugün geldiğimiz noktada şunu söylüyor adam, örnek veriyorum mesela. Ya niye biz yenmeyelim ki Trabzonspor'u? İşte X takım yeniyor, şu takım yeniyor, şu takım puan alıyor, Alanya yeniyor, biz niye yenmeyelim diye insanların kafasında, e, oyuncuların kafasında artık şey var. Daha çok hırslı, daha çok bilenerek Trabzonspor'a geliyorlar arkadaşlar.
Bu şeyi, olguyu ortadan kaldırmak, kırabilmek adına Trabzonspor sahada bir duruş sergilemeli. Bunun başka bir e, alternatifi yok diye düşünüyorum. E, muhtemel on bir üzerinden arkadaşlar yarın maç öncesi çekeceğimiz bir video olacak. Orada muhtemel on birleri konuşalım. Çünkü kamp programı bir belli olsun. Onun üzerinden daha net konuşmak. Ama ben hani böyle çok belirgin olarak sakatlıklara göre belki stoperde değişiklik olur. Mendy stopere giderse orta sahada da muhtemelen belki bugüne kadar e, son dönemlerde forma şansı bulamayan e, kim olur derseniz e, Umut Güneş olabilir ya da Ozan Tufan'ın on bire dönme şansı ihtimali var. Ama dediğim gibi stoper oyunculardan birinde problem çıkar ise, yani kadroya alınmazsa, Mendy oraya kaydırılırsa orta sahada bir değişiklik beklediğimi sizlere söyleyeyim. Diğer taraftan çok bir şey var mı? E, solda belki Draguş'ta başlayıp e, daha sonra hamle oyuncusu olarak Nwakaeme'yi sahaya sürebilir veya Nwakaeme ile başlar ama bence Nwakaeme yedek kulübesinde soyundurup biraz da yorgun olan rakibin üzerine salması daha mantıklı olur diye düşünüyorum ben. Ee, gelelim arkadaşlar transferle ilgili detaylara. Bugün Hollanda basınında bir iddia yer aldı. Ee, Steven Berghuis, biliyorsunuz Ajax takımının kanat forveti. otuz iki yaşındaki oyuncu iki bin yirmi beş Haziran ayı itibariyle kontratı Ajax kulübüyle bitiyor. Ee, teknik direktör, Ajax'ın teknik direktörü biliyorsunuz bizim de ligimizde çalışmış bir isim. Ee, tekrar takımda kalması yönünde oyuncunun kalmasını istiyor. Ama henüz kulübüyle oyuncu arasında bir anlaşma sağlanmadı ve Hollanda basınında çıkan iddiaya göre Trabzonspor Steven Berghuis'la görüşmeye başladığını, oyuncunun transferini istediğini, ancak yine arkadaşlar kime el atsak birileri çıkacak, o değişmez. Beşiktaş ve e, Fenerbahçe'nin de o oyuncuyla ilgilendiği şekilde İstanbul takımlarından da ikisinin ilgilendiği yönünde e, haberler var. Şimdi kırk altı kez Hollanda milli takımı formasını giymiş, iki gol kaydetmiş. Bu sezon sekiz maçta, lig maçında oynamış, bir asisti var. Bunun dışında toplamda da on altı maç, yani kupa maçlarıyla beraber sekiz lig maçında golü yok. on altı tane maç oynamış, kupa lig dahil olmak üzere. Burada da bir gol kaydetmiş bir e, oyuncudan bahsediyoruz. on numarada oynayabiliyor forvet arkası, sağ ve solda kenar forvetlerde de oynayabilen tecrübeli bir isim. Ama dediğimiz gibi yaş otuz iki, alırız, bir sonraki dönüşü olmaz. E, şu önemli tabii burada, tecrübe evet, bonservis bedeli verilmeyecek olması biraz mantıklı geliyor. Hani iki sene üç senede Trabzonspor'a oyna, e, oynasa, katkı sunsa, ha, bu pencereden baktığımız zaman hani bir Visca değil. Visca'yı da otuz iki yaşında aldık ama bir Visca değil, niye? Visca'ya ciddi bir bonservis bedeli ödedik arkadaşlar. Eğer Steven Berghuis konusunda Trabzonspor bu transferi bitirebilir ise E, bonservis bedeli ödemeyeceği için biraz mantıklı olabilir. Hani hep diyoruz ya, genç oyuncular olsun, bir sonraki satıştan Trabzonspor para kazansın, her aldığımız oyuncudan zarar etmeyelim gibi söylemler içerisinde oluyoruz ya. İşte o çerçeveden baktığımız zaman bonservis bedeli ödemediğimiz için mantıklı bir transfer gibi duruyor. Ama İstanbul takımları rakip Ajax oyuncusuyla sözleşme uzatmayı düşünüyor. Bakalım ne olur ne biter. İşte Twente'de oynadı. Hollanda'da bazı kulüplerde oynadı. Feyenoord'da oynadı. iki bin yirmi bir yılından beri Ajax'la Watford takımının formasını giydi. beş buçuk milyon euroya Ajax'a transfer olmuş bir isim. Dediğimiz gibi iki bin yirmi bir yılından beri Ajax'ta, iki bin yirmi beş Haziran otuz itibariyle de sözleşmesi bitecek olan bir isim Steven Berghuis konusunda bakalım Trabzonspor somut adımlarından bir sonuç çıkarabilecek mi? Güçlü rakipleri de var. Eğer iddia edildiği gibi İstanbul kulüpleri de oyuncunun peşindeyse. Çünkü arkadaşlar ekonomik anlamda bütün kulüplerde sıkıntılar var. Şu anda bakıyorum böyle kap açıklamalarına bazen. Beşiktaş sermaye artırımına gidiyor. Galatasaray keza öyle. Fenerbahçe öyle. Yani herkes bir şekilde kaynak bulma derdinde. Çünkü transfer dönemi yaklaştığı için kaynak üret. Evet, İstanbul kulüpleri bizden ekonomik anlamda daha iyiler. Daha çok gelirleri var. Belki borçları bizden fazla da olabilir ama onların gelir kaynakları bizden daha fazla olduğu halde yine kaynak bulabilmek adına hamleler yaptıklarını görebiliyoruz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Dediğimiz gibi kamp programı belli olsun. Bakalım kimler Trabzon'da kalıyor, kimler kamp kadrosu alınacak, hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.